Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amma ba'd. Allah'a son hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a son salat selam olsun. Cenab-ı Allah 3 aylar diye bildiğimiz Recep-i Şerif ayına bizleri ulaştırdı. İlk ay olan Recep-i Şerif'e. Arkasından Şaban-ı Şerif, inşallah ondan sonra da Ramazan-ı Şerif. Rabbim inşallah bu ayların ve günlerin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Hakkımızda mübarek olsun inşallah. Rabbim rahmetiyle muamele etsin inşallah bu aylarda bizlere. Öyle bir rahmet etsin ki yeryüzünde merhamet olunmayan ümmet-i Muhammed kalmasın inşallah. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Recep-i Şerif ayına girdiğimiz zaman bizlere nasıl dua edeceğimizi öğretmiş. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl. Bizleri Ramazan-ı Şerif ayına da ulaştır buyurarak bizlere nasıl dua edeceğimizi öğretmiş. Arkasından Recep ayının ilk cuma gecesinin çok mübarek bir gece olduğunu, bu geceye rağbet edildiğini, meleklerin de rağbet ettiğini, biz bu geceyi Regaib gecesi olarak ihya ediyoruz. Bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmemiz konusunda bizlere uyarılarda bulunmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bu gecede yapılan duaların geri çevrilmeyeceğini bizlere bildirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Recep ayının ilk cuma gecesi, Allah nasip ederse inşallah yarın bu geceyi ihya edeceğiz. İlk cuma gecesini ihya edeceğiz. Bu geceyle ilgili bizlere şöyle uyarılarda bulunmuştur. Sizler sakın ola Recep ayının ilk cuma gecesini gaflet içerisinde geçirmeyiniz buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O öyle bir gecedir ki melekler o geceye Regaib adını vermişlerdir. O gecenin üçte biri geçtiği zaman semalarda ve yerde ne kadar mukarreb melek varsa hemen hepsi Kabe ve civarında toplanırlar. Allah-u Teala onların hallerine muttali olur ve şöyle seslenir. Ey meleklerim! Ne dileğiniz varsa dileyin benden vereyim. Onlar şöyle cevap verirler. Rabbimiz senden dileğimiz odur ki Recep ayında oruç tutanları bağışlayasın. Onların bu dileği üzerine Allah-u Teala bu dileğinizi yerine getirdim buyurur. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerine şöyle devam ettiler. Eğer bir kul Recep ayının ilk perşembe günü oruç tutar, Bazı gecelerde mesela Miraç gecesi, Berat gecesi gibi gecelerde kıymetli kardeşlerim, gecesinden sonra gündüzünde oruç tutan diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere tavsiyede buyurmuş. Ama bu regaib gecesinde bilhassa gündüzünde, yani gecenin gündüzünde Perşembe günü oruç tutarsa diyor, o günün akşamı olunca da akşam namazı ile yatsı namazı arasında 12 rekat namaz kılar. Her rekatında sırasıyla bir Fatiha, 3 Kadir suresini, arkasından 12'de İhlas suresini okur. Her iki rekatta diyor bir selam verir. Bu şekilde 12 rekat namazını kılar. Kadir suresini bilmeyen, yine kıymetli kardeşlerim, bu sureyi bilmeyen kardeşlerimiz de inşallah bildikleri surelerle veya İhlas suresini okuyarak ne yaparlar inşallah? Bu namazı kılarlar. İki rekatta bir selam verir. İki rekatta selam vererek 12 rekat namazı tamamlar. 12 rekat namazı kıldıktan sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. 70 kere diyor bu salavat-ı şerifiyi okur. Arkasından kıymetli kardeşlerim secdeye varır. Secdede 70 defa Sübbuhun Kuddüsün Rabbul Melâiketu ve Ruh tesbihatında bulunur. Secdeden doğrulur. Secdeden doğrulduğu zaman da yine 70 defa Rabbiğfir verham ve tecavüz amma ta'lem inneke entel a'zul ekram. Bu tesbihatını bulunur 70 defa. Arkasından tekrar secdeye varır. Secdede yine 70 defa Sübbuhun Kuddüsün Rabbul Melâiketu ve Ruh tesbihatında bulunur. Bunları diyor yaptıktan sonra Allah Teala'dan secde halindeyken diyor Allah Teala'dan her ne haceti, dileği varsa bu istekleri yerine getirilir. Nefsim elinde olan zata yemin ederim ki Allah'ın herhangi bir kadın veya erkek kulu bu namazı kılar ise Allah Teala onun bütün günahlarını bağışlar. İsterse onun günahları deniz köpüğü kadar, kumların sayısı dağların ağırlığı kadar yahut yağmur damlaları ve ağaçların yaprakları sayısınca olsun. Ve o kimse kendi ailesinden 700 kişiye kıyamet günü şefaatçi olur. Kabrine girdiğinin ilk gecesi bu namazının sevabı kendisine bir insan suretinde tatlı dilli, güler yüzlü olarak gelir ve ona şöyle hitap eder. Ey sevgili dostum, seni müjdelerim, bütün zorluklardan kurtuldun. O kimse bu gelene sorar. Sen kimsin? Vallahi senin yüzünden daha güzel yüzlü birini hiç görmedim. Senden daha tatlı konuşanı da dinlemedim. Senin kokundan daha güzel koku koklamadım. Ey dostum, ben senin falan sene, falan ayda, falan gece kılmış olduğun namazının sevabıyım.
Bu gece sana geldim ki senin ihtiyaçlarını göreyim, arkadaşın olayım, yalnızlığını gidereyim. Sura üflendiği zaman o kıyamet arasatında sana başının üstünde gölgelik edeyim. Seni müjdelerim, Yüce Mevlam'dan sana gelecek hiçbir hayırdan ebedi mahrum olmayacaksın. Rabbim inşallah bu duygu ve düşüncelerle bu gecelerin ve gündüzlerin feyiz bereketinden istifade etmeyi nasip eylesin. Yine kıymetli kardeşlerim, Recep cennette bir nehrin ismidir buyuruyor. O nehrin 12 tane mecrası, yatağı vardır. Her kim Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinde 12 rekat namaz kılarsa, her rekatın mukabilinde o mecraların birinden su içmiş olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Elimizden geldiği kadar Allah'a, Rabbimize yalvaracağız. Bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmemiz konusunda Rabbimizden yardım isteyeceğiz. Rabbim inşallah bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinde nafile namaz kılmaktan gafil olmayın. Kim o gecede Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerine selam getirirse Allah ve melekler bir sene devamlı ona rahmet okurlar. Arşın Rabbinin rahmet okuduğu kimse dünyadan imanla ayrılır ve dünyada Müslüman olarak yaşar. Kıyamette de iyilerle haşrolunur. Rabbim inşallah bizlere rahmetiyle muamele eylesin. Bizlere Müslümanca yaşamayı ve bu dünyadan Müslümanca ayrılmayı nasip eylesin. Kıyamette de inşallah bizleri kıymetli kardeşlerim iyilerle beraber haşreylesin inşallah. Evet, Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi yarın Allah nasip ederse Perşembe günü inşallah Perşembeden sonra Cuma'ya bağlayan geceyi Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi olarak ihya edeceğiz. Yarın Perşembe günü oruç tutacak olan kardeşlerimiz imsak vaktiyle yeme içmeyi kesecekler. Niyet ettim Allah rızası için Recep-i Şerif ayında bu geceyi gündüzünü ihya etmek üzere oruç tuttum mu tutmaya diyerek niyet ettim. İnşallah gündüzünü oruçlu, gecesinde ibadetle ihya etmek üzere geçireceğiz. Rabbim bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade eylesin. Yaptığımız, yapacağımız dualarımızı, yapmış olduğumuz amellerimizi, yapacağımız amellerimizi dergâhinde kabul ve makbul eylesin. Kendini zikretmede, kendini şükretmede, kendisine güzel ibadetler yapmamız konusunda Rabbim bizlere yardım etsin inşallah. En içten dileklerimle Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi olan Regaib gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim feyiz ve bereketinden istifade ettirsin inşallah. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.